Tam kapı kapanırken binmek ya da inmek bazı insanlara haz veriyor olabilir. Ama buradaki çocuk tam kapı kapanırken inmeye kalkınca ayağı kapıya sıkışıyor. Neyse ki otobüs şoförü çok gitmeden fark ediyor ama muhtemelen çok canı acımıştır. Gördüğümüz her makinedeki tuşlara basmamamız lazım. İnsanların kaza yapma oranına baktığımızda %88'i kendilerinden kaynaklanıyor. Burada da bir arkadaşımız iş makinesinin düğmesine basıyor ve niyeyse bir de gaz veriyor. Makine bir anda hareket etmeye başlıyor. Sonra hareket eden makineyi durdurmak için gittiğinde de kendine çarpıyor ve bir iş kazasıyla karşı karşıyayız. İş kazası olmaz demeyin. Bir tekerlekli sandalyede bile kaza yaşayabilirsiniz. Bakın burada da tekerlekli sandalye devriliyor. Hatta bir de düşmanıymış gibi köşeye sıkıştırıp boğazını gırtlaklıyor. Kaza ne zaman geleceği, nerede geleceği hiç belli olmuyor. Bir abimiz nedense kapıyı kullanmak yerine atlamayı tercih ediyor. Atlarken de ayağa takılıyor. Tam düşme esnasında kurtarıyor. Bunu ramakkalı olay olarak tanımlayabiliriz. Neden kapıyı kullanmayıp da bariyerlerden atlıyoruz? Tabii bu kocaman bir soru işareti. Bizim günlük hayatta yaşadığımız kazaların birçoğu çocuklar tarafından oluyor. Maalesef burada da bir havuzumuz var ve havuzun etrafı çocuklara uygun şekilde kapatılmamış. Küçük bir çocuğumuz gidip havuza düşüyor. Neyse ki kısa sürede fark ederek onu kurtarıyorlar. Havuzların etrafını kapatmaya önem gösterin. Yine bir minibüs kazası geri geri geliyor. Muhtemelen geri kamerası yok. Ayrıca sireni de yok. Orada duran çocuğumuz da bunun farkına varamıyor ve çarparak çocuğu altına alıyor. Neyse ki etraftan müdahaleler geliyor da çocuk zarar görmeden kurtuluyor. Burada da yanan bir binayla karşı karşıyayız ve binada insanlar can havliyle kurtulmaya çalışıyorlar. Tabii kurtulmak için ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Burada da bir alt kattan üst kattaki insanları tahliye etmeye çalışıyorlar. Fakat tahliye yöntemleri o kadar tehlikeli, o kadar riskli ki yani her an bir kaza çıkabilir. Neyse ki videoda gördüğümüz kadarıyla bir problem yaşamıyorlar. Kazaların nerede ne zaman geleceği hiç belli olmuyor. Evde yatmışsın, televizyon izliyorsun ve sinema keyfi yaparken bir anda üzerine tavan çökebiliyor. Her yeri kontrol etmemiz ve kazaları önlememiz lazım arkadaşlar. Trafikte de en çok dikkat etmemiz gereken yerlerden bir tanesi görünmeyen alanlardan yola çıkmak. Yaya olarak yola çıkarken yolu tam görmüyorsak aman diyeyim hareket etmeyin. Hele ki yanınızda çocuklar varsa onların kontrolünü kaybetmeyin. En çok yaşanan kazalar küçük çocukların arabaların önüne atlamasından kaynaklanıyor. Bazen güzel manzaralarda ve o toplu organizasyonlarda fotoğraf çekmek istiyoruz ama fotoğraf çekeceğimiz yerin güvende olduğundan emin olalım. Hep birlikte çıktığımız bir balkon, bir teras kısmında Yük taşıyamayınca yıkılıyor. Nereye çıktığımızı kontrol edelim arkadaşlar. Merdivenlerle çalışırken mutlaka merdivenin ayaklarını sabitleyin. Eğer sabitleyemiyorsanız yanınızda mutlaka bir partneriniz olsun ve merdiveni tutmaya çalışsın. Aksi durumda merdiven kayabilir ve siz de düşebilirsiniz. Temiz camlar güzel duruyor ama temiz camlar mı yoksa hayatta kalmak mı? Camları temizlemek için lütfen dışarı çıkmayın arkadaşlar. Birçok ekipman geliştirdiler camları temizlemek için, onları kullanabilirsiniz. Kaygan zeminler düşmemiz için en büyük etkenlerden. Özellikle yaz ayları geliyor. Islak deniz kenarı, havuz kenarı gibi yerlerde kaygan zemin gitgide artıyor. Aman dikkat edin, ayaklarınız kaymasın. Belli bir yaştan sonra özellikle düşmelerde çok fazla kırıklar gözükebiliyor. Bazen dalgın olabiliriz. Dalgın olurken, yürürken birçok şeyi göremiyoruz. Merdivenlerde bunların başında gelenlerden. Merdivenlerin başına merdivenin başladığını gösteren işaretlemeler yaparsanız belki birazcık daha dikkat çekecektir. Ve birçok kazayı engelleyebilir. Sistem koruyucu donanımlar her zaman büyük kazaları engeller. Burada da ağacı kesmeye çalışan bir görevli dalı kesmek yerine yanlışlıkla koluna değdiriyor elektrik testereyi. Neyse ki üzerine kıyafet buna uygun ve kolu kesilmiyor. Çocuklu evlerde kaza ihtimali daha da artıyor. Çocuklar çok hareketli ve sağa sola çarpabiliyor. Lütfen sağa sola çarptığında devrilecek, kırılacak, kesecek herhangi bir ekipman veya eşya bulundurmayın. Çünkü çocuklarımız bizim için çok değerli. Yüksekte çalışırken mutlaka paraşüt tipi emniyet kemeri kullanın. Mutlaka paraşüt tipi emniyet kemeri kullanın. Çünkü emniyet kullanmasaydı az önce izlediğiniz videoda arkadaşımız vefat edecekti. Ölümle yaşam arasındaki ince çizgiyi emniyet kemeri sağlar. Patili dostlarımızı da koruyalım. Bakın, patili dostumuz için küçük bir kişisel koruyucu donanım takmışlar ve patili dostumuz evden dışarıya kaçamıyor. Bazen de gülmek lazım. O görüntüde nasıl olduğunu tam anlayamadım ama asma tavan taşıyamıyor. Muhtemelen montaj hatasıdır diye düşünüyorum. Özellikle kafe ve toplu yaşamların olduğu yerlerde bu tarz önlemleri kesinlikle almalıyız. Herhangi bir montaj hatası, işlem hatası kabul edilebilir değil. Birçok insana zarar verebilir. Mazot tankına kaynak yapmaya çalışan bir usta kaynak yaparken tank patlıyor. Çünkü sıcaklık arttı, içerideki gaz genleşti ve bir süre sonra infilak etti. Lütfen böyle işlemler yapmadan önce tankın içinin boş olduğunu, patlama ihtimalinin olduğunu göz ardı etmeyelim. Park ihlallerine karşı New York'ta yeni bir yöntem geliştirmişler. Cama bir aparat takıyorlar ve önünüzü görmenizi engelliyor. Aklıma şu soru geldi. Türkiye'de böyle bir şey olsaydı biz bu haliyle arabayı kullanmaya devam eder miydik? Yorumlarınızı bekliyorum.